Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün belediye binası on dörtler arası yüz T L ödüllü turnuva düzenledik ve şu anda yarı final saldırısındayız. Şangaylı mücadelesini atmış bulundu. Lekesizler turnuvada dikkatinizi çekerim. Evet, Şangaylı ve M R King arasındaki mücadelede M R King saldırısını başlattı. Şangaylı mücadelesini atmış bulundu. Bakalım lekesizlerden nasıl bir performans gelecek, hep beraber izleyelim. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz. Turnuvalardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız turnuvalardan haberdar olmuş olursunuz diyorum ve şöyle bakalım ne saldırısı, bir tazı balon saldırısı gerçekleşiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde bakıyorum abi, şöyle baktım baktım. Ee, hero'ları e, merkeze doğru sokmaya çabalıyor. Oradaki kaya saçara doğru sokmaya çalışıyor. Kral kraliçe donmuş durumda hala abi. Oradaki üç tane buz golemi kraliçeyi ne kadar uzun süre dondurdu, gördünüz mü? Şimdi rakip kraliyet öküze vurmaya başladı. Bizim kraliçemiz de kraliçe de gitti. Kraliyetin kafasına kafasına okları fırlatmaya devam ediyor. Evet, kraliçe oradan e, sanırım şeyi alacak. Evet abi, alma ihtimali çok yüksek. Kraliçenin özeline bastı. Mükemmel. Gayet güzel. Hero'larla çok iyi bir değer elde etti şu anda M R King. Tazı balon saldırısına da hero'ların olduğu yerden başladı ki hero'lar ayakta kalsın, koruyucu özelliği içerisinde bırakmak için yüksek ihtimalle hero'ların olduğu noktadan kraliçe yürüyüşüne başladı. Evet, e, koruyucu özelliği geldi güzel bir noktada. Bir de hız büyüsü geldi abi, efsane. Şu anda üç yıldızın geldiğini zaten görüyor gibiyim, gibiyim. Ama çok temiz bir saldırı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda e, kraliyetin canı yarıdan fazla ve özelliği duruyor. Milyonlarca da balon var. Mükemmel abi. Tertemiz bir üç yıldız. Eline koluna sağlık. Evet, bu arada YouTube'da canlı yayındayız ve canlı yayın içerisinden kayıt alıyoruz. Alttaki benim e, kanalımın simgesinden anlayabilirsiniz. Yayından olanlar da şu anda izliyorlarsa tabii ki de benim bu anımı göz önünde getirmişleri getirmiş olmaları gerekiyor. Evet, M R King yüzde doksan dokuz şu anda üç yıldızı çok iyi bir şekilde aldı. Bakalım lekesiz Şangaylı'nın buna cevabı nasıl olacak? Evet arkadaşlar, M R King saldırısında üç yıldızı almıştım. Bakalım lekesiz Şangaylı buna nasıl bir cevap verecek diyorum. Şöyle baktığım zaman Ejder Ejder binici beş tane de klon olduğuna göre klan kalesinde yüksek ihtimalle süper okçu var. Evet, güzel bir süper okçu saldırısı bekliyoruz Şangay'dan.
Evet, baktığımız zaman koruyucu ejderler, biniciler, balonlar, evet, koruyucu özelliği içerisinde gönderdi Zeppelin'i. Güzel bir hareket. Yukarıdan da hero'ları gönderdi abi Kaya Saçar'a doğru. Zaten oradan e, ejderlerin bir kısmı yukarı, diğer kısmı merkeze doğru gitti ama merkeze giden çok fazla bir birim yok. Yani merkeze fazla birimin gitmemesi onun için daha iyi. Çünkü belediyenin binasının, belediyenin binasının zehrine takılırlarsa işleri biraz yaş olabilir diye düşünüyorum. Bir görünmezlik daha atarsa o belediye binası iner demeye kalmadı. Gayet güzel bir şekilde belediye binasını da indirdi ve şu anda üç yıldıza doğru koşuyor diyebiliriz. Abi tekli cehennemin olmaması güzel e, Şangay'ın açısından. Kraliyet şampiyonu da şu an hayatta özelliğiyle beraber gayet iyi. Kral hayatta kraliçe özelliğiyle beraber duruyor. Bir tane dondurma büyüsü var. Onu da nereye kullanacağı şu anda belli değil derken kullandığı X yayına. Hmm, güzel ama oradaki çoklu cehennem kulesi kraliyeti indirmeye yetebilecek kapasitede gibi görünüyor şu anda. Bakalım indirebilecek mi? Koruyucu da vuruyor. İndirdi kraliyeti ama koruyucu orayı alacak gibi duruyor. Evet, kraliçenin özelliğini kullanmış. Ey abi, kraliçenin özelliğini kullanmamış, o kullanmış olmasa evet, Şangay daha yüksek bir e, süreyle savaşı noktaladı. Şangay finalde bakalım kiminle karşılaşacak. Evet, şu anda Aslı Berat ve A B Supra'nın mücadeleleri var. Onları izleyip yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, A B Supra'nın saldırısına geçmiş bulunmaktayız. Şimdi Aslı Berat savunmasında bu şekilde bir e, izlenim bırakmış. Bakalım Aslı Berat'ın savunmasına A B Supra nasıl bir saldırı gerçekleştirecek? Arkadaşlar güzel bir mücadele olmasını istiyoruz ve şu anda A B Supra'da süper okçu görünmezlik ordusu kullanacak. Ejder, ejder binici, balon, klan kalesinin içerisinde de süper okçu ile beraber güzel bir ordu desteği var. Şu anda oraya iki klonu attı, bir görünmezliği yapıştırdı, bir öfkeyi yapıştırdı abi. Belediye binası inecektir diye düşünüyorum. Aynen abi, belediye binası inecektir o noktada. Eğer vurmayı bırakmazlarsa bir tane daha görünmezlik geldi. Vururlar herhalde belediye binasına. Vurmuyorlar abi belediye binasına. Aha vuruyorlar ama yetebilecek mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? O ucu ucuna mı? Ucu ucuna mı? Abo! Allah'ım böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Abi yapmayın bunu. Süper okçuların gücü adına diyebilmemiz lazımdı. Şimdi o belediye binasını alsaydı hero'ları bundan buradan gönderecekti abi.
Belediye binası inmedi. Bu biraz sıkıntıya girer savaş. A B Supra belediye binasını düşüremedi abi ve bütün hero'lara ölebilir. Nereden baksanız kraliçeyi. Aa, kraliçe bir tane vurdu, belediye binası düştü. Oh. Şu an benim bile içim rahatladı, yemin ediyorum ya. Kraliyet gitti. Şimdi abi zehire kral gelir mi? Gelmez, dışarı çıkar. Allah'tan kraliçenin özelliği var diyecektim, o da yokmuş. Tamam, kral da gidecek. üç yıldız gelmeyecek ama yüzde seksen beş seksen altı civarında bir yüzde olur diye tahmin ediyorum. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen, seksen birde kaldı. Olsa olsa seksen iki olur. Beklerse o da. Beklerse seksen iki olur. Beklemezse seksen birde kalır. Evet abi, yüzdeyi yükseltmek adına şuradan bir okçu gönderdi. yüzde seksen iki. Belki de rakip dedi yüzde seksen birde kalır. Ben de yüzde seksen iki ile savaşı kazanırım dedi. Ama bakalım buna Aslı Berat'ın cevabı nasıl olur? Evet arkadaşlar, Aslı Berat'ın saldırısına geçmiş bulunmaktayız şu anda. Bakalım Aslı Berat nasıl bir saldırı gerçekleştireceğiz. Aynı orduyu mu kullanıyor? Bu sefer abi iki tane öfke, iki tane dondurma, bir tane videonun içerisinde internet koptu. Videonun içerisinde koptu internet. Aman Allah'ım, böyle bir şey olamaz. Hemen canlıya tekrar gir. Evet, bir iki öfke, iki dondurma, bir klon, beş tane görünmezlik vardı sanırım. Süper okçulara bir tane klon almış. Bakalım yeterli olacak mı arkadaşlar, ama sanırım yeterli olmayacak. Belediye binası inmezse çok büyük sıkıntı yaşayabilir. Oradaki süper okçular belediye binasına vuruyor, yarası bir tane görünmezlik daha geldi. Yeterli olmayacak. Yeterli olacağını hiç zannetmiyorum ama abi iki savaştır. Bak iki savaşta da gıdım canla kalıyor. İki klon alsa orada çok rahat bir e, belediye binasına indirim gerçekleştirecek ama alamadı, bilmiyorum ya. Uf, şu an var ya aşırı canım sıkıldı. Şu klonu alsaymış keşke. Kral ve kraliçeyi bir taraftan gönderdi. Kraliyeti şu an hala sahaya sürmüş değil. Sanırım kraliyeti direkt belediye binasına gönderecek. yüzde seksen iki seksen üç alması lazım. Finale kalabilmesi için yüzde seksen üç tamamlayabilir ama belediye binasını alması kesinlikle şart. Bence şu an kraliyeti göndermen lazım diye düşünüyorum. Bence lazım. Hatta direkt kalkanını fırlat. Uf uf uf. Aynen en güzelini yaptı abi. Hayatımda gördüğüm en mantıklı hareket yaptı.
yüzde seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı. Abi gidiyor şu anda Aslı Berat final e, turunda diyebilirim. Finalde Aslı Berat ve Şangay'la kapışacak. Umarım hak eden kazanır. E, bu arada Aslı Berat üçlemeyi de başardı. Eline koluna sağlık diyorum. Mükemmel. Evet. Aslı Berat final saldırısına kalmayı başardı arkadaşlar. Bakalım finalde Şangay ve Aslı Berat karşılaşacak. Haydi bakalım finale. Evet arkadaşlar, Aslı Berat'ın saldırısına başladık. Final saldırısındayız. Güzel bir şekilde üçlük atmasını bekliyorum kendisinden. Kendisi çok iyi saldırıyor. Aynı şekilde Şangay da çok iyi saldırıyor. İsterim ki ikisi de istediği verimi alsın arkadaşlar. Evet, belediye binasının olduğu noktaya bir e, zeplin indirimi yapacak. Evet, gayet güzel bir yere indirdiğini düşünüyorum. Abi mükemmel gönderdi yalnız var ya, bak süper okçularla belediye binasını ve klan kalesini aldı. Ee, aynı zamanda diğer birlikleri diğer kaya saçar ve kraliçenin olduğu noktaya gidecek şekilde gönderdi. Mükemmel. İki tane er oraya gitti. Ben yerinde olsaydım o bir tane kraliyet var ya abi, onu da direkt şu birliklerin olduğu noktadan gönderirdim birliklerin erimemesi adına. Çünkü o bir tane cehennem kulesi o çok canımızı sıkabilir. Kralın gitmesine sebep oldu şu an. Aşağıdan mı göndermiş? O da olur abi. Aşağıdaki ejderleri korumak adına. Abi çok hızlı temizledi. Abi çok hızlı temizledi. Yemin ediyorum çok hızlı temizledi. Yemin ediyorum mükemmel savaş yaptı şu an. Efsane bir savaş çıkarttı. Alkışlanacak bir saldırı yemin edebilirim. Bir buçuk dakikada nereden baksanız köyü üçledi. Bir dakika yirmi yedi saniye kala köyü üçlemeyi başardı. Bayağı hızlıydı. Mükemmeldi. Eline koluna sağlık. Bakalım lekesiz Şangay'ın buna cevabı nasıl olacak? Evet, geldik final saldırımızın final saldırısına. Arkadaşlar şöyle gördüğümüz gibi böyle bir düzene elektro saldırısı yapmak için Şangaylı girişini gerçekleştirdi arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl bir giriş yapacak. Abi kral kraliçeyi gönderdi. Direkt elektroları yaydı. Spamladı, gönderdi. Koruyucuyu da gönderdi. Gayet güzel. Şu anda giriş başarılı. Bir öfke sağa bir öfke sola. Koruyucu özelliğini de bastı. Belediye binası, ay belediye binası demişim. Koruyucu çıktı. Koruyucu demiş. Klan kalesi çıktı. Belediye binasına Zeppelin indi. Gayet güzel. Şu anda köyün yüzde kırkı gitti abi.
Elektroları oradan soktu. Kral kraliçe var. Rakip kral ee, orada evet, elektrolar erimeye başladı yavaş yavaş. Orada ne diyeceğimi unuttum. Elektrolar yavaş yavaş erimeye başladı ama hala da çok iyi bir zamanlamayla bitirebilir diye düşünüyorum. Abi hero'lar aşağıda. Merkezdeki hero'lar e, aha. Merkezdeki elektrolar eridi. Sadece hero'lar kaldı. Bir dakika kaç saniye süresi kalmıştı? Kraliyetin özelliği var. Kraliçenin özelliği var. Kralın canı çok az. Rakip kraliyet orada. Rakip kraliyet orada. Rakip kraliyete dondurma geldi ama iş yapmadı. Kraliçenin özelliğine bastı. Kraliyet tek hamlede indi. Abi üç gelmedi ya. üç gelmedi. Yani üç gelse bile süreden dolayı kaybetti diyebilirim. Lekesiz Şangay'ı. Evet, şu andan itibaren Aslı Berat Belediye Binası on dört turnuvamızın şampiyonu oluyor ve yüz T L ödülümüzün de sahibi olmaya hak kazandı. Kendisini çok çok tebrik ediyoruz. Turnuvaların devamlılığı için videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini kesinlikle açmayı ihmal etmeyiniz ki turnuvalardan haberdar olmalısınız arkadaşlar. Bir diğer yandan Instagram adresimde açıklamalar kısmında mevcut. Discord adresimiz de açıklamalar kısmında mevcut. Oralardan da turnuvalar hakkında bilgiler alabilirsiniz diyorum. Şanghay'da üçlemeyi başardı. Lakin otuz sekiz otuz beş saniye kala Q üçlemeyi başardı arkadaşlar. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda ve turnuvamızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.